Oğlum vallahi yapacağınız işe başlayayım ya.
Kanka, kanka.
7 saattir yayındayım. 2 kere gitti oğlum. 2 kere ben kaç saattir yayındayım, yaptığın işe bak. Baksana nerede oynuyor Takarı gibi. Of. Ah lan. Ben bu görevi alamasam ne yapacağım? Hayalim lan bu görev benim. Ben ne yapacağım biliyorum oğlum. Vallahi olacak gibi.
O zaman hazırsak şov başlasın hocam. Lan ne yapıyor? Senin ben çok güzelsin. Adamsın lan. Adam kaçıyor kaçıyor. Adam kaçıyor kaçıyor. Bu oyun çok zor. Bu oyun çok zor. Gördün. 1 2 go. Gidiyoruz, rahat oyna. Oğlum baba burada lan.
Oğlum vallahi yapacağınız işe başlayayım ya.
Kanka, kanka.
7 saattir yayındayım. Salak gibi smoke atmıyorsunuz adamın önüne. Mal gibi yukarı içeride pussun tek başına.
Oğlum bir şey yapamıyor.
Lan 10 saniye var, kayda baktım lan yine.
Yapacak bir şey yok.
Lan ne yapamıyor oğlum? 10 saniye koruyacaksın sadece beni ya. Lan 10 saniye oğlum görmek değil. Smoke at adamın önüne git. 10 saniye bayılalım ne olacak?
Yaptım zaten onu.
Nasıl yaptın o adam nasıl bayıldı?
Kodumun çocuğu.
Troslattık oldu mu?
Tamam oldu.
yine alamadı. 2 kere gitti oğlum. 2 kere ben kaç saattir yayındayım, yaptığın işe bak. Ya sus vallahi yok ya. Ben bu görevi alamasam ne yapacağım? Hayalim lan bu görev benim. Ben ne yapacağım biliyorum oğlum. Vallahi olacak gibi.
Hayır ya.
Kanka ne yapalım? O adam oynamıyor ki.
Ne yapalım orada? Düzgün oyna.
İsteği yok. Oyun isteği yok.
Düzgün oyna.
Ama rahatsızına diyorum ki hala koyun falan filan.
Naim'e söyle.
Yapamadın ya,
Naim 10 saniye kala saldı.
Çocuk çekiç vuruyor daha ne yapsın? Vallahi ya.
Lan bir git.
Emir yapma şunu artık yeter ya. Oğlum öyle öyle yapma bari ya.
Ben yapıyorum oğlum şimdi. Yapacağım biliyorum ben ya. Nerede bu?
Ne yapacaksın?
Ne oğlum bekle ya.
Chat'e baksana bir. Chat'e bak.
Senin yapamadın. Chat'in dediğini yapacağım. Daha ne yapacağım? Sizi mi dinleyeceğim?
Oo chat'e bak.
Ben chat'in dediğini yapıyorum. Bekle. Aramıyor oğlum telefon.
Aç şu telefonu.
Adamın herhalde bir saniye.
Nereye kaydettin?
Ne oluyor lan? Ya sabahın saat 4.30'unda deli bir şey yaptı seni. Efendim?
Alo abi ya.
Ne rahatsız ediyorsun lan beni bu saatte?
Abi önemli olmasa aramam biliyorsun. Ne oldu? 7,5 saattir bir şey için uğraşıyoruz. Yemin sinirden kriz geçireceğim ya.
Ne olay?
Anlayamazsınız.
Ne lazım?
Abi aramayacaktım ama çok ısrar ettiler abi. Win almaya çalışıyorum 7 win görevini. Burada 7 saatte deniyoruz. 2-3 defa failledik. Dedik yapsa yapsa Barış iyi Barış iyi Barış iyi.
Başka kapıya canım yemezler. Başka kapıya.
Abi vallahi. abi, Yapma.
Başka kapıya hadi. Hadi hadi aslanım hadi kendine bak hadi.
Abi.
Bu tarz tiplerle uğraşacağız bir de bu saatte. Yok öyle yok böyle ama. Mesaj attı bir de, ne istiyorsun be? Vallahi istiyorum abi, ne olur. Beni rahatsız etmez misin lütfen? Çok isteyen değil, bedelini ödeyen alır. Video yollamış bana. Bu ne videosu? Barış abi gelsin kötürümler. Barış abi gelsin, Barış abi gelsin, Barış abi gelsin. Allah aşkına Barış abi gelsin. Bak en can alıcı noktadan vurdular bizi hala. Tamam geliyorum ama artı bir yer daha aç. Onu da almalıyım. Aramam lazım. Onu aramam lazım. Onsuz olmaz.
Fantastimoloko.
Ola tastamoloko. Habibi.
Efendim nasılsınız Barış abi?
İyidir, iyidir, iyidir. En son sizi galiba telefonda YouTube PUBG Müdür Reis PUBG Tencent diye kaydettim. Ama Sizi bu saatte rahatsız ettim de yardımına ihtiyacımız var.
evet. Ordunun bana ihtiyacım var.
Ordunun sana ihtiyacı var. Evet.
Neydi sorunuz? Merak ettim. Söyler misiniz efendim?
Mersin'den Suriye'ye direkt bir gidiş yok. Gemi aracılığıyla acaba sağdan biraz ilerlendirsek sol alttan böyle.
İlgilenmiyoruz. Yok hayır. Kısa kes.
<laughs> Bizim Kaja'nın 7 win görevi var.
Evet.
Bunu yapmamız lazım. Yapamıyorlarmış. Abi ağladı etti. Yok altına yatayım abi. Yok öyle yapmıyor. Amuda kalkım abi. Yok şöyle yok böyle. Dedim tamam kısa kes.
Gerçekten onu yapamıyorlar mı?
Oğlum adamlar trotsu harcamış almışlar. Trotsu yollamışlar ondan sonra. Bak o kadar sıkıntılı durum. Ama izleyiciler istiyor. O yüzden bunu yapmalıyız.
Kapat geliyorum, tamam.
Önce sen kapat.
Yok abi sen kapat.
Önce sen kapat.
Yapma Barış abi.
Önce hadi kapat.
Hadi kapat.
Hadi hadi. Son kapatan.
Hadi.
Top. Top.
Lan bir git.
Tamam. O zaman hazırsak yol başlasın hocam. Kardeşim şimdi biliyorsunuz zaten biz bu işlerin gerçekten kralı olmuş bulmaktayız. Bu 7 win görevi odur budur. En iyisini de gerçekten 10 numara 5 yıldız şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum.
Adam gibi adam lan.
Kaja kardeşim yayında 7,5 saattir bir olaydır. 7,5 saattir direkt olay. Yani mal olsa yapar ama bu yapamamış. Ben mallığı sadece Kaja'ya uygulamak istemiyorum. Bu arada kesin Kaja kardeşimde bir sıkıntı yoktur. Kesin yanına girdiği aldığı adamlarda bir sıkıntı vardı diyeceğim. Ondan bir tanesi Trots, diğerinde Garip bir durum. Garip bir durum.
Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura.
Onlara bağlanıyoruz bu arada. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Sorun ne sizce?
Sorun nedir sizce? Alın alın.
Ne alakası var? Canbaş'la savaştım.
Can başla.
Nasıl?
Atar mısınız daha? Ha şöyle ya. Geldim ben de ya. Babacım siz misiniz? Siz yapamıyor musunuz ya arkadaşlar? Sen yapamıyorsun. Önce bir kıyafet değiştir kanka. Önce bir kıyafet değiştir.
Hata burada mı?
Hata burada. Burada birinci hata burada. Senin bakın. Şimdi birinci olayı ben size söyleyeyim. Harbiden arkadaşlar bu arada güzel bir yiyecekleri basmayan arkadaşlar inşallah bu ve buna benzer görevleri yapamaz. O yüzden İşte mala bak.
bu olur mu?
Mala bak. Basan arkadaşlar bu görevi yapmış olur, anladın mı? Kolaylık gelip beğenmeyi unutmayalım. Minecraft'ta ölümü gör falan diyorlar. Neyse. Bu olmaz. Fakir bir build olman lazım. Fakir.
O zaman
sokakçı seti biliyor musun onu?
Sokak sanatçısı.
Sokak sanatçısına aynen.
Ay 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 ay.
Bu setle alamayacağın hiçbir şey yok. Seni kimse görmez. Şu arkadaki de şu X Max Max suite'i değilsin. Pro Max. Ne şu Pro Max'i? Hadi ya. Gel kalbime seni ya. Hadi şunu. Oğlum ne güzel oldu lan. Hadi ya gel kalbime seni. Aa çok güzelmiş ha. Vallahi güzel oldu.
Aynen öyle.
Ha bu sette ben de biz bu şekilde Bu görevi yaparız hocam. O izleyicilerine şimdi selam söyle. Hepsine benden buradan bir kalp. Hepsini teker teker kalp basıyorum.
Hemen şöyle basalım.
Arkadaşlar hatta ben de şuradan da ben de atayım.
Bunlar da bana abi şu an.
Düzensiz hesaptayım, idare edin.
Hemen mezarları kazıyorum.
Her neyse o zaman sizler güzel beğenicikleri atarken bizler de artık bu 7 kişilikli lobili. Bana at bakayım şu lobiyi. Lobiyi ver bana. Ben arkamda göstereyim nasıl bir lobi olduğunu. Babacım bu lobiyi mi istiyorsunuz yani siz? Doğru mu anladım? Ben bir lavaboya gidip geliyorum ama. Ondan sonra başlayalım. Olur mu?
Olur abi.
Ben geldim bir saniye.
Düşün bile yapamıyoruz. Aa. Duymuyor yayında, duymuyor. Kapalı ses.
Ses mi kapalı?
Kapalı kapalı.
Geri zekalı. Ghost atmasınlar diye uğraşıyoruz.
Kapalı. Tamam kapalı sesi zaten.
Ya lan sesimiz gitmiyor mu?
Evet. Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada. Ama orada arkadaşlar öyle bir roleplay yapmam lazım. Çünkü manyak yayında ve fena şekilde ghostlanabiliriz. Lan hatırlıyor musun zamanda bu oyunda TGF'lerle falan karşılaşıyorduk. Ne oldu lan onlara? Lan ne güzellerdi. Babacım nasıl kurtardık ama? Bunlar Alihan öğreneceksin, öğreneceksin. Bu ghost harbi tek atıyoruz diye kaydı hiç durdurmuyorum ha. Bilginiz olsun. Vallahi bak şu soldaki yazı çok büyük sıkıntı. Diğer oyuncular anamıza.
Nereye ne yapacağız?
Baba bir dakika, biz Sasuke ile buraya gidelim, kartları alalım. Değil mi?
3 gidin o zaman. O zaman 3 gidin.
Alabilir misiniz?
Alırız. Sasu ben
Alırız ya.
3 gidin, 3 gidin, ben buraya gideyim.
seni takip ediyorum kanka. Tamam atlayın arabaya şuradan.
Yetişmez mi?
Yetişmez. Pochinki'ye git.
Gidin hospital'a ya da Primorsk'a. Bir dakika, o ilk başta aldığın görevin çok bir önemi yok değil mi?
Oo.
Abi onun 1,5 dakikada alması lazım.
Evet atladım.
Aa o zaman Pochinki'yi al.
Evet. Koçu kendim siz de gelin.
Yetişemez yoksa.
Biri paraşüt açtı.
Arkamdan paraşüt açan kim kanka?
Oha 4 kişi.
Aa bir takım yanlış açtı. Bunlar arabayı çalalım
4 kişi.
<laughs> Mallara bak havada.
mı?
<laughs> Biz burayı açarsak siz hızlı bir şekilde gidip kartı alırsınız. En azından ya gerçi kart almalarına gerek yok lan Sasu bunların. Var mı?
Bizimkilerin mi?
Çalsanız bile word kaldırmaya gidersiniz ya.
Hadi etkinleştirdim, hayırlı olsun.
Bunu havada yok
Bizim almamız lazım. Aha başladı. Haydi bismillah oğlum, her zaman besmele çekeceksiniz. Lan çekin lan besmeleyi.
Bismillah.
Haydi bismillah.
İşte ben ama hem de bir dakika benim tuşlar bozuk.
Kaja 3 tane bile var lan.
Bak böyle başlayacaksak kanka konjuru da atsaydık, maviyi alsaydık, böyle bir saçmalık mı var?
Tamam bizim burası bomboş olacak bu arada Barış abi.
Özür, ben bir daha silmeyebilirim bu arada.
Burada alıp sıfırlamam lazım.
Hatta bizimkiler onu alsın gelsinler, kaldırmalarını alsınlar bu.
Kanka 4 diyor. Nereye gelsinler Sasu?
4 mü? Nasıl ya? Nereden geldi bunlar?
Ben de anlamadım, ben de anlamadım. Hızlı da geldik bu arada. Sasu ortaya mı gideceksin? Emin misin?
Vallahi ortaya gideceğim evet. Üstlerine kontrol ediyorum da.
Parçacı adam atladı konuşun.
6.
Ada orta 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 orta.
İçeride orta. Gel bana, gel bana, gel bana, gel.
Sana bak.
Gel bana canım, gel bana.
Sen neyim sıkıntı yok abi.
Arkamda adam atladı.
Solda adam var.
Abi 4 kişi var.
Halledeceğiz Sasu.
Kaja beni vurdum.
Yanımda daha yeni loot açıyor.
Tamam.
Sen oranın lootunu al gel. Hadi be gelsene bana ya.
Adam indi bana.
Sasuke sağ tarafını ateş etsene şu tarafa doğru.
Abi biz zor durumdayız ha.
Sen nasıl zor durumdasınız?
Çok kalabalık abi bura.
Tamam.
Valla bayağı çok sıkıntıdayız.
Alın çıkın. Birkaç mermi daha at Sasu.
Kaç çıka basın gelin bence bak ciddiyim.
Çıkayamazsak nereden gideceğimiz belli değil.
Bak çok ciddiyim. Normalde gelin demem.
Bu arada çok ciddi bu arada. Ben de ses tonlarını anladım abi.
Tamam bekle.
O zaman nasıl çıkacağız kanka çıka basıp? Atlayacağız.
Yüzerek.
Sasuke burayı salıyoruz kanka o zaman. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Tamam.
Gidiyoruz kanka.
Balkonumuzda adam var. Tek sorun o.
Sasu lan nerede çıkacağız onu söyle bize.
Bence çıkış yapmayalım, yüzerek çıkalım.
Arkamda da varmış. Niye aynı şey?
Niye bizimkinin yanına atacak?
Emin misin çıkış yaparsak bizimkiler şu an?
Bize atacak, bize atacak. Oğlum biz buradayız.
Gel.
Tamam okey o zaman şurası. Şuradan çıkış yapalım.
Yani %70 bize atar.
Biraz loot yap ya.
Ben yaptım kanka da bizimki onu.
Sen benim de loot'um iyi.
Vallahi.
Abi 2 dakika var. 2
Okey hazırız.
Aa zıplama.
dakika var.
Yo biz tamam. Adam var sanda. Sasu.
Ayak izi var, ayak izi var. Aa ben çıkış yaptım. Aa ben çıkış yaptım.
Bize mi attı? Ne olur bize attı.
Bayağı attı. Biraz yakın attı, yakın attı.
Ben de kaçtım.
Hacı.
Adam almaya çalışmayacağım. Geldik kanka geldik.
Dur dur. Var.
Rahat ol rahat ol rahat ol.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Sasu ileriye şuraya atlıyorum. Ya bıraksanız orayı var ya.
Tamam abi.
Neyse geldik.
Conjur sana geçebilir miyim? Conjur balkonda.
Naim sakin oyna. Ama Conjur.
Bir abi.
Balkonda biri yatıyor.
Oynuyor biri bana.
Tamam sakin oyna geldik oğlum.
Burada.
İrem oynuyor sana bekle. İrem oynuyor sana.
Ben karşı geçebilirim.
Kanka diğerini almazsak görev bitiyor görev.
Lan geldik geldik dur.
Biliyorum.
Tamam tamam.
2 dakika var dur sakin ya. Ben daraldım burada.
Burada biri. Biri burada.
Nerede? 3 katlı mı?
Tam önünde abi.
O mavi mi?
İşaretimdeki evde.
2 katlı mı tek katlı mı?
Aynen bak burada. Tek kat mavide. Mavide. Bakıyorum size.
Gel. Nerede kanka?
İçinde pusuyor. Odada pusuyor.
Lan ne yapıyorsun? Senin ben al Celal'cim boş ver boş küfürü sonra ederiz.
Sakin sakin.
Baba bir dakika. Bunların buraya gelmesi manası ne? Ben onu anlamadım. Ben gelirim gelirim
Bozun.
Parça.
sıkıntı yok.
Aha üstte.
Yok olabilir.
Var mı adam?
Dikkat edin. Vardı buraya atlayan paraşütte gördüm.
Atladım bekle.
Tamam aldım parçayı.
Tamam.
Merdivende değil.
Parçayı takaslayalım gel.
Tamam aldık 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 aldık.
Yoktur.
İki parça bende oldu. E diğer parçayı nereden alacağız?
Sasu biz geri gidelim. Kanka Allah rızası için bizi atsınlar.
Aynı yere mi?
Evet evet.
Diğeri burada.
Bizi geri bıraksanıza kanka. Aldınız değil mi şu an parça? Bir sıkıntı yok.
Son parça var abi. O da kaç dakikası var?
6 dakika.
6.
Lan bu ne lan?
Mike sizle girip çık mı yapsak?
Sağda ne oluyor?
Kurun şunu.
Bir dakika havaya ne?
Abi şeyi açtı şeyi. Üç dişli mızrağı aldı.
Şeyi açtılar abi.
Ya açtılar ya.
Burada.
Sağda play kanka.
Girelim. Beraber niye girmiyoruz peki?
Girebiliriz. Ama lootlar gidecek,
Yok.
Motorla geldi.
lootlar gidecek, lootlar gidecek.
Evet.
Gerek yok. Loot kimde? O kalsın.
Konjuru bir yerde yatıralım. Bende değil.
Konjura verelim. Konjur korur.
Tamam.
Konjur çok kötü kasıyor. Konjur arabayla gez kanka.
Konjur al kapat.
Ya.
Arkadaşlar tornado çok önemli.
Tamam bana kaldı.
Harbi çok önemli. 6 kişi var. 6 kişi var.
Belli oldu.
Üstten bakıyorum. Info çekeceğim. Üst balkon boş. Üst balkon boş.
Üst alırsak güzel olur ya.
Üst balkon boş. Bu 7 kişiyi siz geldiniz. E bunlar nerede o zaman?
İçeride yer bence. Loot alıyorlar.
Abi çıka basmış olmaları imkan.
Adamlar burada burada burada. Adamlar burada.
O
Uçmak yeri.
Çok güzel, çok güzel.
Birbirini vuruyor. Canaz canaz. Bunu canazı pardon. Tasu.
atladı var abi.
Çok güzelsin. Adamsın lan.
Çok iyi.
İşte böyle a**ına koyayım.
Bitti içeride diğeri.
Gayet güzel.
Adam adam adam. Ben öldüm diye gözümü kapattım.
Abi bana sıkıyorlar.
Kanka
Buradalar.
Yemin ederim.
<laughs> Ama adam harbi finish'i oynasana belki oynayabilirdi.
Konjur. Atla içeri hadi kanka. Gel kanka. Gel gel. Temizledik. Temizledik burayı.
Buradalar.
Bir adam kaldı da sorun değil ya.
Gelemiyorum oraya.
Hayır hayır ben düşürmüştüm.
4 diyor. Ben çektim abi tane.
Abi aşağı inip seri karta baksanıza.
Aa, açmışlar ortayı. Karta baksana Barış abi sen.
Bana oynuyorlar ya.
Siz alın. Atla bize. Kaç kanka. Mızrak bunda.
Yok.
Adam atladı.
Al ayak sesi.
Adam.
Silah alacağım ben. Bir saniye silah alıyorum.
Önümde. Abi adamlar geldi, adamlar geldi.
Adam işaretimde.
Adamlar geldi Barış abi.
Groza var ben. Tamam adamların siz şu an adam atladı.
Gel. Tamam olur.
Tam gelmiş sana.
Biri burada işaretimde.
Hemen önünde adam. Adam atacağı aşağı atladı. Ya duvarda. Duvar kenarı mı?
Yok şu an görmüyorum şey.
Lan burada burada. Bunlar yok. Anana vardı, bombayı kim attı?
Ben bir...
Aa yemedi.
Attım belki tutar diye. Baba 4 sis var. Alıyorum bu arada 4 sisi. Adam atladı.
Gidelim mi artık?
Gidelim. Adamın üzerine git ya.
Burada burada duvara.
Gel gel. Atladım.
Gole attı bana.
Adam kaçıyor kaçıyor. Adam kaçıyor kaçıyor. Bir tane de arkada var.
PS'si var, low HP. Low HP.
Bir tane de arkada var.
Arkada var gitti.
O da mı düştü?
Tamam.
Okey.
Aynen.
Evet.
Vatoz var kanka, gelin alın vatozları. E tamam ki güçlü oyuncular başta hallettik bu arada.
Güzel güzel bak.
Çok iyi oldu.
Aynen aynen çok güzel. <clears throat> Aldım ben şey vatozu.
Smoke çok güzel.
Hadi gidiyoruz.
Ne var abi?
Bende de vatoz var ama seninkini benim. Atayım vatoz.
Var var. Ben alırım koy.
Yo varmış abi.
Çok güzel.
Tam bak.
Ya alamadık kartı.
10 numara.
Çok da gerek yoktu. Sadece bize kılıç önemliydi.
Zaten adamları vurduk bu arada.
Lan 2 dakika var.
Evet.
Yetişiriz değil mi?
Kılıcın 2 dakikası var.
Beni alsana.
Çift deneyeyim mi?
Yetişirsin. Çıkış yap. Çıkış yap. Çıkış yap.
Mavi
Çık tam çık yapayım.
Çık çık. Çık yap.
Al.
İçeri girecek, çıkış yapacak. Alan içeri girecek.
Satacağım.
Yetişemez.
Solda yazıyor ya bak solda. Bak.
Yetişemez. Biz nasıl? Aha!
Oo maviden dolayı.
Maç attı. Maç attı. Direkt attı.
Şansa bak. Sen atla, sen atla.
Çok güzel.
Sen niye geliyorsun bize? O da atladı, okey.
Gitti gitti.
Keşke biz de mi öyle yapsaydık? Ya alamazlarsa? Ulan kaja senin çetin niye seni hiç uyarmıyor kanka?
Uğraşalım mı?
2 dakikanız kaldı falan diye.
Çabuk abi.
Abi ben çete bakmıyorum ki zaten.
Burada hiç uğraşmayalım. Hızlı hızlı gidelim gel Barış abi.
Bizim adamlara git zaten. Gel kanka.
Al direkt.
Aldınız mı lan?
Aldım.
Oh.
Şurada biri vardı. Abi sol.
Allah.
Vatozu koydum kapıyı.
Ne oldu, araba niye havaya zıpladı?
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sağda da adam var çatta. Bu oyun çok zor.
Koy.
Bu oyun çok zor. Ben size söyleyeyim.
Koy bu.
Oğlum bu ne?
Nereye verdi?
Kanka bu oyun Sasu açıktalar.
Nere?
Vuralım.
Görüyorlar.
Durursan bayacağım birden.
Gel buraya gel.
Arkadaki motor.
Ahmet var.
Arkadaki doğur. 1 2 go. Lan.
Sis al gel.
Bir işledim. Oha.
Girişledin mi?
Evet abi. Nasıl finishledim ben de anlamadım.
Sasu benim
Gidelim mi?
Benim vatozu
hassasiyetimde bir sıkıntı var. Gençler yardıma ihtiyacınız var mı? Adam mı eksiltelim? Söyleyin.
al.
Abi adam eksiltse daha iyi olur şu an.
Eksik değil bence.
Tamam Sasu hadi.
Aldınız mı orayı yani?
Aldılar aldılar Sasu. Adam akıllı vuralım vura gidelim.
Tamam. Info bakacağım abi.
Evet tamam.
Burada aa balina uçtu sağdan.
Şimdi bir tane daha alacağız.
Onlar gitti, o evden gittiler.
Şimdi abi muhtemelen farma verecek.
Var mı burada birileri?
Bu direkt şey değil mi?
Burada kalmadı bu arada.
Nereye atacak?
Nereye attı?
What?
Oha. Ne alaka?
O şey parça abi, oradaki de parça. Onu alacağız, bitecek.
Tamam. Sasuke bizim bir yeri bulup adamları vurmamız lazım.
Sonra mekanlar.
Nasıl yapacağız?
Vuralım mı abi? Emin misin?
Bence vuralım. Yoksa bizimkiye yardım mı?
Gel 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 bize gel. Bize gel bize gel. Burada adamlar var. Vurun abi.
Tamam geldik.
Evet, drop'talar abi.
Tamam geliyoruz.
Ya Tokyo'ya da girmek istemiyorum ya.
Ben de yok ya, Toki'ye değil.
Bana bak.
Uzaktan. Anladın mı? Uzaktan.
Anladım.
Neymiş?
Ben de uzaktan.
Silah sesi duyduk. Silah sesi duyduk.
Sıkıyor abi. Adamlar şurada drop'ta abi direkt.
Atla.
Yo dropta değil, gidiyorlar şuradan. Buradan gidiyorlar.
Uçuyor.
Uç.
Gidiyorlar.
Bak buradalar şu an.
Oo, canımız yarıya indi. Aa.
Var rahat ol, rahat ol.
Onlar da o köprüye gidiyor ha.
Aynen aynen. Önümüze bak şu an gidiyor.
Uy. Nerede önünüzde?
Hani göremedim.
Kaja düz sürsene.
Yetişiriz bu arada.
Düz sürsene kajasına.
Al sürüyor.
İki araba oldu.
Motor. Motor. Yetişiriz.
Motor motor.
Sasu düz sür, ben vuracağım.
Yetişiriz yetişiriz.
Durdu.
Çarpmış. O abi 4.
İndiler.
Size uzaktan yardım edeyim mi?
Yardıma gerek var mı? Ne yapar?
4 dakika var.
Vatoz'da işlerinden geçiyor.
Sasuke soldan. Bir tane adam vurdum.
Gitmiyor, motor gitmiyor buradan.
Bir tane adam vurdum. Bekle.
Gitmiyor.
Bir tane adam vurdum. Bir tane adam vurdum. Bekle.
Biri gitti.
Solda sol dipte atıyorum ben ona.
Motor da motor almışlar. Nerede?
Son bir içeride.
Galiba şurada.
Evet son bir içeride.
İki. İki galiba.
Bir ses alıyorum. Yüksek ihtimal bir.
Hoca vur. Hoca.
Ne yapıyor kanka?
Çok iyi. Ha bak geldi.
Araba geldi.
Bak geldi. Hoca yakaladım onu. Yakalayamadım.
Ben Sasuke.
Sen de abi.
Nice.
Çok iyisiniz.
Çok güzel. <clears throat>
Alalım parçayı. Bu arada 3 dakika var.
Abi smoke alın.
Yapan vardır.
Smoke alın.
Ben smoke toplamaya çalışıyorum. P9'ı bırakacağım galiba Sasuke'ye. Çok az mermisi var. 100 mermi yeter gerçi ya.
Bırak abi.
Yürü.
Yeter ya şu anda kasın.
Abi biz parça alalım.
Parçaya gidelim mi toplu?
Hadi
Biz burada
Parça alalım.
go.
bekleyelim o da.
Saniyeyi azaltalım, siz de adam vurun. Burada adam var galiba. Şurada Uaz gördüm abi.
Aynen.
İki sis var.
Evet adamlar var.
Aynen burada adam var ya.
Gel kanka. Sasu.
Geldim abi bir saniye. Neredesin abi?
12 12'de içeri yatıyorlar mı harbiden? Şaka yapıyorsunuz.
Araç var, yatıyor olabilir.
Abi araba gördüm. Bir de kastı şu an.
Uzaktan bakıyorum. Arıyorum seni Barış abi.
Sasu alsana beni. Bende vatoz var bu arada. Bunun şarjını azaltabiliriz.
Buradalar. Abi buradalar. Buraya gelmişler.
Geliyoruz. Gidiyoruz, rahat oyna. Oğlum baba burada lan.
Bu abi biri mi?
Harbi zor oyuna denk geldik ha. <laughs> Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Niye bu kadar gerçek adam attı bu oyunu acaba? Garip.
Ben bunu abi işte.
Al parçayı gidelim. Burada.
Beyik falan vardı ha.
Abi adamlar yukarı çatıda.
Babe set mi vardı?
Vardı.
Bu uçakta uçağı, tali uçağı.
Yok bu şey abi. Drop.
Kanka Monster Truck var öyle.
Nerede?
Evet evdeler. Gördüm içinde şu an.
Onu almamız lazım.
Kaç kişi?
Monster'da.
Sasu.
Bir gördüm şu an.
Master'ı almamız lazım.
Evet, hem Monster Truck hem de adam.
Sadece eğleniriz ya.
Vatoz da var.
Kanka ben bu elimdekini atayım. Evet, tepe
Çabuk
Süper var.
tepe
Ay.
ben
tepe. Evin tepesinde. Gördüm.
Tepeye mi hani?
Evin üstünde üstünde. Burada durursa vururuz.
Tam burada burada.
MG aldım.
Hazır olduğunda vuracağım.
Hazırım.
Gördün. 1, 2, go.
Siz oradan vurursanız ben de buradan vururum.
Go. Go.
Aldım vatozu.
Abi burada. Çocuk burada. İçeride.
Alttan geliyor.
Bayıyor.
Aşağıda.
Gelsin gelsin. Atlayacağız, vuracağız ikimiz kanka. Yürü. Go.
Kaymasam desteklerim.
Nice.
Çok iyi bunlar bitti.
Tamam.
İyisiniz. Az kişi kaldı yemin ederim.
Oha Nova'ya verdi. Hadi gidelim Nova'ya.
Nereden çıkarttı?
Çık yapsak ne olur lan?
Vatozunu alın. Vatozunuzu.
Kanka şu Monster Truck'ı alsak mıydık Sasuke? Buluruz ileride ya.
Aa lazım olacak mı?
Alayım canaz canaz.
Bulurum. Oğlum çok iyi koruyor ya. O yüzden.
Tamam ben alayım, siz gidin abi.
Abi o.
Ben alayım, ben alayım. Sen sal. Aracı patlatacağız zaten.
Yok yok. O abi.
Bırak bırak. Bırak sen.
Canı bir ama canı gerçekten bir.
Sen bırak kanka. Sen bırak. Önümü aç. Sen git önden.
Canı.
Canı harbiden bir.
Abi şu an.
Kanka beni alsana. Allah rızası için beni al.
Hiç uğraşmıyorum.
Beni alsana kanka.
Allah gerek yok.
Harbi canı birmiş bu arada. Ne yapmış ki bunlar?
Gidilmez ondan.
Kaja şu arabayı al. İlk defa Nova'da yapacağım bu
O araba işe yaramaz ya.
Bununla gidelim abi.
arada abi.
Oğlum ben de ilk defa Nova görüyorum bu arada. Almayacağım Vatuzu.
Vatozum var bende.
Bu
Bende de var.
Bunu almayalım almayalım.
arabayı al.
Bu hiçbir şey yaramaz ki.
Bu arabayı al. Alalım. Alalım. Lazım olur.
Bununla hızlı gidelim ya.
Ya oğlum sende var.
Ben bir şeyi merak ediyorum. Senin chatinde bunu bilen var mı bilmiyorum. M atıyorum.
Ne ya?
Biz sen onu vururken biz oyunu bitirdik. Ne olacak?
Nasıl yani?
Harbi lan.
Ya mesela adamlar bize saldırdı. Son 8 kişi kaldı. Biz vuruyoruz.
Evet.
4 kişi geldi kafa attı. Vurmak zorundayız. Son 10 saniye kaldı. Biz bunları vurduk. Çekiç bitmeden ne olacak?
Oyun bitebilir abi.
Bence hak bitmez abi, devam eder.
Hak gitmiyor. Win aldığımız için hak gitmeyecek.
Ha, o zaman oyunu bitirmeyi oynayalım. Görevleri aldıktan sonra.
Ama ünvan
Ama görevi yapamayacağız.
Görev bitmeyecek.
gelmeyecek.
Tamam.
Ünvan geldi.
Çekici yapmayalım. O zaman çekiç yerinde görevi adam vurmaya çevirelim o zaman.
İşte öyle olmuyor abi. Öyle hakkın kalıyor sadece.
Onun da saniyesi var ya Barış abi. Onun da
Sadece hakkın kalıyor.
O önümüz çok dolu beyler.
saniyesi var.
Burası aşırı dolu bu arada.
Kanka Monster Truck alacağım. Sasu, Hello Dog modu 10 canım.
Evet abi.
Benim sadece şu P9 var diye rahatsızım biraz ama halledeceğiz.
Tamam abi.
Baksana adamlar
Almıyor.
Buradan giremez miyiz?
balina ile yukarıda kanka, şaka mı bu oyun?
İndiler. İndiler balina.
İndiler. Nerede oğlum, Nova'nın neresinde bu ya?
Değil mi? Buradan iki araba.
Monster Truck lazım. Var mı araba?
Abi bir bakayım nasıl bir yer, açık mı kapalı mı?
Açıktır kanka, net açıktır. Monster Truck lazım bize arkadaşlar.
Burada. Burada. Direkt burada.
Sağda araba geliyor.
Allah, adam orada duruyor, bak bak. Aa!
Adamlar var.
Allah
Kudururum.
Sağda da adam var.
kahretsin.
Sağda da adam var.
Burada dur kanka, burada dur, temizleyelim merkezi gel. Arkadaşlar vurduğunuz kill olsun.
Abi
Yatıyorum.
Hayır.
fightlıyorlar zaten.
Bekleysin öyle vur. Bekle bekle, 1 2 3.
Bak geliyor biri.
1 2 3, buna 1 2 3 yapacağız. Durduğu yerde 1 2 3 yapacağız.
Tamam.
Bekle. Go.
Açıyorum.
Benim oyun niye donuyor? What?
Evet.
Birini çektim en azından. Abi o çok kalabalık. O yüzden.
Hayır, ekran donuyor oynarken.
Ha.
Arkamız gelmesin, dikkat edin bence. Ben bir dönüyorum.
Arkamız değil de oynayıp önü vursak çok iyi olur şurayı.
Sasu.
Evet abi.
Salın bizi.
Vatozu temizleyelim etrafı.
Sasu yürü.
Bir abi.
Bak eğer öyle oynarsanız abi ben size support yaparım buradan.
Burada biri vardı bir tane çocuk.
Var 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 var, yakındaki en arkaya al kanka, teli alsana, teli.
Vatozla geliyor evet.
Teli al. Benim de teli al.
Tamam. Bak biri içeride, onu vuralım mı?
Bir kişi burada da diğerini bilmiyoruz ki.
Oha çok fazla.
Aa baygın baygın, çek şunu abi.
Çok açık araba lazım oraya, monster gibi.
Öyle artık.
Evdekini oynayalım, yürü. Vazgeçip evdekini oynayalım.
Tamam.
Fuck. Gel bize. Conjure gel bize. Pas gel.
Geldim ben de.
Şu evdeydi galiba.
Evet abi.
Oo, arkamda var.
Kulüp olabilir.
Abi o çocuk orada indi. Ne eminim. Bir yere gitmedi.
Eminim evet. Ses aldık ya daha yeni.
Ya bak ya bu evde. Beraber gezelim. Finish yemeyelim.
Kulübe olabilir.
Aa, aa.
Oo,
Aldım.
Abi.
nasıl tutmak?
Aa
Zırhı
Neyse ve silah değişecek
abi.
var abi onun.
zaten. Aha P9'ı var lan. Senin ah varmış.
Hayattaki şansım. Ben o zaman bizon oynayacağım sen söylüyorsan.
Ya kanka şu emülatörden nefret ediyorum.
Sen MG'de mermi kullanmıyorsun galiba.
Yeter.
67 60.
Arkadaşlar.
Atmadım bayağı.
Garajda araba var mı garajda?
Ne var ya?
Ben motoz alacağım şuradan.
Vatozu. Aa üstten al şu vatozu.
Arkada var abi bir tane.
Arabayı götüreceğim ben.
Oraya mı götüreceğiz?
Evet.
Çıkıyorum.
Aa nereye sıkıyor bu?
Gel.
Skan'ı gördüm. Şurada.
O abi en az iki, en
Abi.
Geleceğim Bonjour.
az iki.
Bir de şurada. Şurada.
Şurada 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 mantar.
Bonjour.
Arabayı götüreyim ben önceden. Ne dediniz o işe? Vurmaya mı oynayayım?
Abi fena sıkıyor. Bunları aradan
Soldakini görmüyor musun?
Bu arada şuralar da vardı.
çıkartırsak çok güzel olur bu arada. Aradan çıkartırsak alırız.
Evet onu gör.
Bunlar çok sıkıntı çünkü.
Barış abi.
Aa bir dakikası kaldı bu arada.
Nereden sıkıyor?
Abi bir dakika sonra açılacak. Barış abi bak mantar, diğeri de şurada. Anladın mı? İki kişi. Biri sarı mumyalı.
Benim vatozum bitti bu arada.
Yeter mi? Yetişir mi?
Sarı mumya koştu buraya. Sola.
Attım oraya. Dans ederler belki.
5 saniye alıyorum.
Abi şu imleç çıkmaması var ya, çok nefret ediyorum şu an. Sasuke mantarı da
Dans ediyor.
Bombalıyorum.
pompalasana.
Oha!
Fena vuruldum.
Baydım onu.
Çok
Geliyorum, geliyorum.
Baydım onu.
güzel vurdu beni. Alırsın beni. Çok rahat alırsın. Bunlar çok sıkıntı ya.
Tamam ya. Burada duvar açılmış, bomba atıyor size. Yapma yapma yapma. Finish yemeyin.
Çok iyisin. Önüm önüm önüm. Aa bende. Beni finishleyecek.
Abi kaja finişi mi?
Beni finishliyor. Barış abi supportlaması lazım.
Bizi koru.
Alo.
Bizi koru.
Vurdum vurdum vurdum.
Hayır hayır. Bu o değildir.
Alın.
Bu o değil. Bu o mu?
Önümüz sarılıydı sarılıydı.
Soldaki buradaki de vurdum.
Ulan yesen naneyi yedik.
Yetiyor muydu size?
Oğlum ne yapıyorsun burada?
Evet.
Evet.
Hacı senin ne işin var lan?
Abi arka geldi.
O ben bilmiyordum. Ben şuraya girdim basıyorum. Hayatta daha çıkmam.
Çıkma çıkma sen. Barış abi gel temizleyelim etrafı.
Kanka. Nasıl temizleyeceğiz kanka?
Ben burada AFK'yim abi.
Nasıl temizleyeceğiz?
Temizleyelim abi, rahat ol. Vatoz'la hiçbir şey yapamazlar. Hayır hayır hayır.
Arka tutuyor.
Oha nereye çıkmış?
Nereye çıktı?
Abi şurası.
Tel. Tel.
Bir daha çıkıyor, bir daha çıkıyor.
Onu patlatsana kanka, çıkamasın. Ne bekliyorsun? Ne uğraşıyorsunuz?
Abi açıldı bu arada onlar.
O da aşağı atladı. O da aşağı atladı.
Oraya oynayalım, oraya oynayalım.
O da aşağı atladı. Arkadaş oraya gidiyor.
Gel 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 gel.
Go go, bombaya gideceğim.
Abi yapacaklar.
Başkası fight diyor.
Abi üstüne gel.
Fight diyor. Fight diyor. Go. Pozisyon al. Bomba atacağım ben.
Ben görevi bitireyim mi? Etrafta kimse yok.
Var daha var. Başka bir araba daha var.
Vurabildiğin kadar vur bence. Vurabildiği kadar vurdun
Ben
Kanka bomba atıyorum.
abi.
görevi bitiriyorum. Abi ben görevi bitiriyorum.
Bonjour vuruyor mu?
Sisle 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 sis at sis at. Rahat ol,
Dur dur maviye geleceğim
Barış
rahat ol.
dur.
abi vuruyor. Barış abi vur onu.
Maviye geleceğim. Çok iyi açı alacağım.
Ben bitiriyorum oyunu.
Aldım smoke. Atıyorum sana.
Senin anneni var ya.
Ha?
Senin anneni var ya.
Vurdum onu vurdum onu.
Altında.
Sadece finish yemen lazım.
Abi dayanın 25 saniye.
Finişledi finişledi.
Tamam aldım onu. Gitti o.
5 saniye.
<laughs> 4, 3, 2, 1.
Vatoz önüne park edeceğim şimdi yemin ederim. Bir gitsin park etsin abi.
Gelsene sen.
Hadi.
Hadi artık lan.
Hadi.
Nice oğlum sana.
Oh.
<laughs>
Nice.
Oh be.
Adamsınız, elinize sağlık.
Yemin ederim o.
Baba. Harbi zor oyundu. Zor oyundu.
Yok be, iyi temizledik. Temizlemesek daha ne yemiştik. <laughs>
Geldi.
Ne diyorsun ya sen?
Kaplucu panda seti ya.
<laughs> Vallahi çapulcu panda seti hocam.
<laughs>
Ha, ötesi yok.
Oh be.
Ya Kaja finish yese sana ne yapardım sen biliyor musun?
Kaja sen niye öyle oynadın oğlum?
<laughs>
Aklım çıktı.
Senin ne işin var oğlum orada?
Oğlum ben bilmiyorum. Ben yine gelir diyorum bana.
Bu arada basitti.
Şaka maka tekte. Yemin ederim tekte.
Basitti.
Oo.
Harbiciyi tekte yaptık abi.
Ya basit ya yani basit.
Harbi.
Kanka ama zor adamlar var ya, çok kanser ediyor. Oğlum ben ilk defa gittiğimiz yerde 4 takımın hazır bizi beklediğini gördüm. İlk defa bak 4 takım, biri hangar, biri sağ tarafa almış, biri en arkada yukarıya çıkmış, biri de en soldaki telin üstünde. Aybesinin nikahı kanka. Kaybettiniz. Girdi Estuci, girdi, gene girdi. Gene girdi Estuci, gene girdi. Güzeldi hocam, güzeldi. 10 numara 5 yıldız bir maçımız ve lobimiz artık alınmış bulunmakta biliyorsunuz ki bu 7 tane win aldıktan sonra istediğiniz zaman bizi arayabilirsiniz hocam.
Oh.
7/24 hizmetinize avadeyiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın diyorum. Kaja yayındaydı. O sadece yayında TikTok'ta. Tokyo Aklı geldi. Konjuru vardı. Teşekkür ediyorum onlara da. Ekran görüntülerden hangisi izlemek isterse onları tıklayıp onları izleyebilir. Halen daha kanalıma değilseniz şuradan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.